Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Yamaç'cığım?
Kırmızı içine boyuyoruz.
Evet, bugün Yamaç'la birlikte boyama yapmayı öğreniyorsunuz arkadaşlar. Yaşasın. Şimdi Yamaç boyama yapmayı tam olarak bilmiyor. Ben buraya böyle bir sürü, bir tane kocaman ve bir sürü minicik kalpler çizdim. Şimdi Yamaç hiç hata yapmadan, çizgileri taşırmadan bu kalpleri boyamayı deneyecek. Ben de ona yardım edeceğim. Hadi bakalım.
Anne ben işlerini yapacağım.
Şimdi ilk önce bir anlatalım.
İşlerini yapacağım.
Yapmamız gereken ne? Bu mesela bu kalbi boyamak istiyoruz, değil mi? Bu kalbi boyamak istiyorsak çizgilerin içini boyamalıyız. Kırmızı renk nerede?
Burada.
Mesela buraları boyarken bu çizginin dışına taşmadan sadece çizginin iç kısımlarını boyamalıyız. Evet. Hadi bakalım, otur, yapabilecek misin?
Bekle. Ben de kendime şey şöyle.
Otur.
Şöyle. Tamam.
Evet, istediğin gibi rahat rahat boyayabilirsin. Biz size ara sıra sonucu göstereceğiz.
Şöyle. Şuradan.
Bak şimdi ilk önce yaptığımız hata şu. Kalemi uzun tutmuyoruz, değil mi? Kısa tutuyoruz. Tut bakalım anneciğim bir kalemi sen istediğin gibi.
Böyle.
Sen böyle mi tutuyorsun kalemi? Heh, evet, böyle. En dibinden ucuna yakın tutarsak daha iyi kontrol edebiliriz kalemi. Ve bu çizgilerin dışına taşmıyoruz. Tamam mı anneciğim? Hadi yap bakalım. Yamaç'cığım çizgiyi niye boyuyorsun aşkım? İçini boyayacaksın.
Şöyle yap arkadaşlar.
Hayır hayır hayır, pes etmek yok. Bunun içini boyar mısın?
Niye?
Şu küçük kalbi boya. Şu küçük kalbin içini boya. Bence büyük kalbi pastel boyayla boyamalıyız.
Hayır böyle. Bunu boyayabiliyorum ben.
Tamam, boya hadi. Sen küçük kalplerden 3 tane boya bana. Hadi bakalım. Bir bunu boya. Bunu seçtim. Büyük kalbin içini mi dolduracağım?
Evet.
Bak hayır bak. Bir ikinci yanlışımız bu. Rastgele yapmıyoruz anneciğim. Böyle yapıyoruz. Bir yön belirle kendine. Ya yukarıdan aşağıya ya da sağdan sola. Hep o şekilde yapacağız. Rastgele yaparsak ortada çirkin görüntü oluşuyor. Bak bu şekilde. Mesela.
Ben görmüyorum.
Ya bu şekilde ya da şu şekilde. Ama hep aynı yöne. Görüyor musunuz? Yamacın yaptığı yerleri mesela. Ve çok bastırmıyoruz kalemi. Ucu kırılmasın.
Şeyden ben başlamıyorum.
Şimdi ben pastel boyaya geçtim. Yamaç'cığım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Yamaç'cığım?
Bana başlar boya şu.
Tamam, sen de pastel boya al. Orada kırmızılardan var bir parça daha. Onu da al. Sen de küçükleri boya, tamam mı?
Evet, şimdi ben burayı böyle hızlı hızlı boyuyorum ya içine. Bakın şimdi hızlı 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 boyadım. Hiçbir sıkıntı yok. Çizgilere yaklaştığım zaman hemen yavaşlıyorum.
Bak siyahla siyahla kırmızı yaptım.
Evet aşkım. Çizgilere yaklaştığımız zaman hareketlerimizi yavaşlatıyoruz. Çünkü hızlı hızlı boyadığımızda çizginin dışına taşırabiliriz. Bakın burada da çizginin dibinde yuvarlak hareketler yapıyoruz. Değil mi Yamaç? Sen bu tarafı boya aşkım. Ellerimiz çarpışmasın. Olur mu? Bakın minik minik boyuyorum çizgileri.
Yok ben buraya boyayacağım.
Anneciğim orası benim tarafım ama.
Hayır. Senin için yapıyorum.
Sen diğer tarafı boya aşkım.
O şuraya değil ki.
Evet, böyle kalan boşlukları doldurmak için ben yana yana yapıyorum. Bakın yana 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 böyle hep aynı noktaya.
Ben de şunu artık.
Aynı yöne.
Ben de
Ve diplerde dikkat ediyorum.
şu küçük yeri yap.
Pastel boya biraz kalın olduğu için çizgilerden bir tık taşabiliyor. Çok sorun değil.
Anne.
Annem.
Ben
Sonrasında çerçeveyi geçeriz siyah pastel boyayla, onu düzeltiriz. Şimdi göstereceğim hemen. Oldu galiba. Ne dersin?
oldu. Yok olmadı.
Sen de diğer yarısını boyasaydın aslında bitecekti şimdiye bu kalbimiz, biliyor musun? Yamaç bari küçük kalpleri boya anneciğim.
Bak taştım ben. Taştım.
Sen küçük kalplerden bir tane boyayabilir misin?
Ben sadece büyükleri boyayayım.
Tamam, o zaman bu büyüğün kalanını sen boyayacaksın. Anlaştık mı? Şurayı şöyle ben bir düzelteyim.
Şurayı da kapatayım ben.
Evet, sen üstünden geç benim boyadığım yerlerin. Olur.
Bir de şurayı yapacağım.
Yap anneciğim. Ne yapıyorsun Yamaç? Kamerayı kapattın kafanla.
Karıştırıyorum. Ne?
Orayı doğru yatma. <gasps> Neden buraya siyah boya sürdüm? Bakın ben hiç taşırmadan yaptım. Buralara gelince yavaşlıyoruz dediğim gibi ama Yamaç üstüne siyah kalemle geçmiş. Evet, annemizin sözünü dinlemezsek boya yapmayı asla öğrenemeyeceğiz arkadaşlar. Ve okula gittiğimizde arkadaşlarımız bize gülebilir, biliyor musun? Bence boya yapmayı öğrenmek için annenizi dinleyin.
Anne.
Hadi bu diğer yarısını da sen boyuyorsun kırmızıyla. Otur bakalım aşkım.
Bunlar. Bunlar. Sonra şey.
Siyahı bırak. Siyaha mı boyamak istiyorsun?
Evet.
Tamam, hadi yarısı da siyah olsun.
Bu yarışta şey.
Hadi boya bakalım hızlı bir şekilde. Çabuk. Boya bakalım anneciğim. Ben de şöyle sana göstereyim. Hep aynı yeri boyama annem. Diğer tarafları da boya.
Böyle oldu.
Sanki hep aynı yeri boyuyorsun gibi.
Şuraya, şu altına da ben yapayım mı? Şurada.
Çizginin dışına çıkacak mısın merak ediyorum. Şu alt kısmını boyar mısın?
Artık şunu.
Yani bak alt kısmı şurası. Aşkım orası üst ya. Burası. Şurasını bir boya bakalım. Merak ediyorum orada ne yapacaksın. Boya bakalım. Evet bak yavaş hareketlerle yapıyor. Aferin sana.
Bitti.
Neden? Çünkü çizginin dışına taşmamaya çalışıyor.
Ay, kafada kaçtı. Kafada kaçtı.
<laughs> Hadi yukarı doğru biraz daha boya.
Şuradan.
Evet. Şimdi ben de şuradan minik bir kalp boyayacağım. Tut bakalım. Hı. Sen orayı siyaha boya.
Ben yeşil alıp geleceğim.
Böyle yuvarlak hareketlerle değil mi? Seçtiğimiz bir yöne doğru.
Ben mavi alıp geleceğim. Tamam.
Bu sefer yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya yönlerle yapıyorum.
Tamam. Tamam.
Evet.
Ben de kremlerimi
Bakın kenarlarda dikkat ediyoruz.
yanıma alayım. Tamam mı?
Tamam aşkım. Evet, çizgilere dikkat ediyoruz değil mi boyarken?
Yiyelim artık. Tamam. Ben şimdi
Yamaç'cığım. Boyama yaparken neye dikkat ediyorduk? Bana söyler misin?
buna kalp.
Ne o? Hayır, yani kalbin içini boyarken ne yapmamaya çalışıyorduk biz? Düzgün olması için. Çizgilerin dışına çıkmamaya çalışıyorduk değil mi? Şimdi bunlar çizgi. Kalbi oluşturduğumuz çizgiler. O çizgilerin içini boyuyoruz değil mi aşkım?
Bir de
Aa, şu renk çok tatlı Yamaç.
anne bir tane pembe buluyor.
Ben bir tane kalbi bu renge boyamak istiyorum arkadaşlar. Bu renk çok tatlı, çok hoşuma gitti. İyi yaşa. <coughs> Çok yaşa anneciğim. Çok yaşa aşkım. <laughs>
Bunu ıslattım.
Anneciğim bir tane küçük kalp boyamanı istiyorum senden lütfen.
Anne, anne.
Hadi. Hı.
Bana bir tane yeşil lazım.
Ne lazım?
Yeşil.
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 Ben sana vereyim yeşil.
Aha şu var burada.
Pastel boyalardan mı?
Burada. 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 Burada.
Tamam hadi şu bir tanesini boya. Şunu boyar mısın hadi. Hadi anneciğim sen yapabilirsin.
Büyüğünü yapacağım be. Ha, şunun arttığını boyayacağım.
Evet hadi boya bakalım. Küçükleri boyamak biraz zor olabilir. Sonra yeni bir şey çizdin ama. Yamaç.
Bu uçak. Anne.
Al bu renge boya bir tane küçüğü.
Anne.
Hadi aşkım bir tanecik boya.
Ben uçak yapıyorum. Anne.
Uçak mı?
Şuraya yapıyorum.
Ha, aralarına uçak çiziyorsun. Peki. Evet Yamaç bugün de boyama yapmayı öğrenmeyi reddetti. Ama genel olarak anladı. Bakın çizgilerin dışına çıkmamaya çalışıyor.
Ben açtım arkadaşlar.
<laughs> Hasta mısın? Kıyamam ben sana. O zaman görüşürüz arkadaşlarına, kapatalım aşkım.
Yok. Kapatmayalım.
Bugünlük bu kadar yeter. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kapatmayalım. Kapatmayalım. Kapatmayalım.
Sonra yine bir tane daha çekeceğim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.